Eda Su, Eda Su.
Ne oldu? Hemen söyle. Ne oldu?
Baksana köpeklerim huysuzlanmaya başladı. Şuradaki kapının içinde çok kötü şeyler oluyor herhalde. Oraya gitmek için sabırsızlanıyorlar. Şunlara bak.
Allah Allah, ne oldu ki acaba kapının ardında? Neler oluyor? Korkunç şeyler mi oluyor yoksa?
Galiba korkunç şeyler oluyor. Bak zaten üstteki fotoğrafta da e, devasa köpekler var. Neredeyse Kemal komiserin kaslı hali kadar büyük bu köpekler. Kesin onlara bilimsel deney yapıyorlar.
Olamaz, bunlar niye bu kadar kocaman?
Gerçekten ya, niye bu kadar kocaman bunlar böyle gö- gözü Japon gibi olan köpeklerim Allah'ım. Niye kocamansınız oğlum siz? Ne olacak Eda Su, ne yapacağız?
Bence içeriye girmemiz lazım. Başka bir türlü çözümü olamaz.
Bence de içeri girmeliyiz. Köpekler sizce de mi içeri girmeliyiz ya? Şunun diline falan bak. Dili zaten bunu kesin içeri girmeliyiz diyor. Baksana.
Bence de öyle diyor.
Gelin bakalım o zaman köpekçikler, içeri girelim köpüşler. Çok da vakit kaybetmemek lazım. Aha, rengarenk sandık var. Bu ne böyle? Oo süper.
Ben, ben açamıyorum köpeklerden. Ha? Bir sürü silah varmış.
Köpekler gelin. Şimdi bu köpekler içeride yaratık falan varsa onlarla savaşmamız konusunda bize yardım edecek, tamam mı Eda Su?
Tamam. Bence çok güçlü bir köpekler bunlar.
Evet, bunlar çok güçlü, çok kaslı. Baksana şu yalama gücü var bunun. Bunun onları ısırma gücü var bu hot dog olduğu için. Bu da onlara böyle tatlı tatlı havlayacak ve onları ayartacak. Gel hadi gidelim.
Lan nereye gidiyorlar?
Ya onlar gelir geri bir şey koklamışlardır, oraya gidiyorlardır.
<laughs>
Şimdi şeker diyarı, şeker diyarının içine geldik. Burası ne böyle?
Bak her yerde şeker var. Yerler bile şekerden.
Evet Eda Su, bu şekerler ne böyle ya? Bunları toplayıp eve mi götürsek ki biz ya?
Ya hayır ya. Hemen yalama, Allah Allah. Bir yerinde dur ya.
Baksana köpekler bile yalamıyor şekerleri, ben yalıyorum resmen.
Evet. Belki zehirlidir. Yapma yapma.
Ya of tamam ya tamam, ne yapıyorsak yapalım, hadi gel gidiyoruz, içeri doğru girelim daha çok. Ha?
Tamam.
Ne yazıyor burada ya? Ben okuma yazmam yok benim.
Çok, çok tehlikeli yazıyor.
Çok
Sonuna da iki tane ünlem koymuşlar.
olamaz, çok tehlikeli mi? O zaman köpekler tehlikenin farkında, ona rağmen içeri girmek istediler bak.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun ve videoya devam edelim.
Demek ki içeri girebiliriz. Bence bir şey olmaz. Bak çok güçlü silahlarımız da var.
Evet, o zaman bu güçlü silahlarla içeride her kim varsa onun canını okuyacağız, tamam mı? Ha?
Aa, Kemaller var.
Olamaz, Kemaller var. Köpekler dalın şu Kemallere, dalın. Vur şunlara.
Lan bana vurma.
Ben sana vurmuyorum, Kemallere vuruyorum.
Oo, yakıyorum onları.
Hop. Olamaz köpeklerim, dalın şu Kemal'e, dalın. Helal olsun size. Tamamdır. Şu...
Tarıyorum bunları.
Tamamdır, bütün şeker diyarını Kemallerden temizlememiz lazım.
Hah.
Nedense kötü olmuş bu Kemaller. Normalde iyilerdi.
Ha, dur şu ateşleri söndüreyim, belki yanar şimdi burası.
Ya bir şey olmaz, şekerler yanmaz, merak etme. Oo, köpeklerim dala dala öldürdü Kemal'in bir tanesini.
İşte bu, işte bu. Onları Öldürmeye ben de yardımcı olacağım şimdi.
Helal olsun köpek ordusu, helal olsun size yavrularım.
Allah.
Kurt gibiler resmen, şuna bak.
E, zaten kurt gibiler.
Evet evet evet, vur şunlara. Tamamdır, var mı başka burada bana yan gözle bakan?
O...
Yok gibi. Tamamdır, burayı da hallettik. Orayı da hallet, tamamdır. Senin özel asan falan yok mu ya bunların, bunlarla baş edecek?
Hayır maalesef asabı kaybettim.
Ya of, ne kadar beceriksizsin sen ya, Allah'ım ya Rabbim. Neyse.
Böyle şeyler deme bana.
Gel şuradan içeri girelim hadi Eda Su.
Hadi girelim.
Olamaz, matematik benim en sevmediğim düşmanım.
Allah.
Ne yapacağız?
O zaman ben yaparım.
Tamam, o zaman sen yap hadi. Matematik sorusunu çöz.
dokuz artı iki. Düşünmem lazım biraz, dur. dokuza iki eklersek kaç olur?
Hayır, bunu düşünemezsin. Bunu en iyisi izleyicilerimize soralım.
Ee, tamam hadi soralım o zaman. Arkadaşlar dokuz artı iki kaç eder arkadaşlar? Yorumlara yazmayı sakın ama sakın unutmayın.
Evet, lütfen yorumlarda dokuz artı ikinin kaç ettiğini yazın, tamam mı? Hadi bakalım. Ne yazmışsınız?
Dur.
on, on bir mi bakalım?
on bir yazmışlar.
Aa evet, gerçekten de doğru cevap on birmiş.
Bir anahtar çıktı buradan, sen al onu.
Aldım anahtarı. Hadi gel, bunu bir tane kapıyı açmada kullanacağız herhalde.
Evet. Başka neyi kullanabiliriz ki zaten?
Aha. Şurada bir tane kapı görüyorum direkt. Açıyorum.
Ah, aç hemen.
Açtım. İşte bu kadar.
Ah.
Aa, nereye düştüm böyle?
Ah, lan burası neresi?
Hayır, köpeğimi kaçırıyor.
Aa!
Köpeğim. Dur Eda Su, tutacağım seni, merak etme.
Allah!
Aa!
Suya düştüm.
Bu ne böyle ya? K- Kaslı Kerem komiserler var burada da.
Ya dur hemen öldürelim şunları.
Bunların işini bitir.
Hemen ölüyorlar. Bak ne kadar güçsüzler.
Evet, işini bitir bunların. Geberin lan, geberin. Aa!
Tamam bitiriyorum.
Köpkeler, vurun şunlara köpkeler. Kö köpkelerimiz güçlü mü ya bizim sanki biraz?
Oo. Sanki biraz güçlüler de benim canım hemen azalıyor ya bu Keremlerden.
Onlar sana vuramaz ki, sen uçuyorsun zaten. Ben şöyle yakıyorum onları.
Evet.
Al bakalım, al bakalım. Köpek, hayır olamaz ki, benim köpeğime ne cüretle vurursun sen hayvan Kerem. Aa, sana vurdum yanlışlıkla.
Ah. <laughs>
Tamamdır. Ç- ç- sıcak çikolata sosunun içine attım Kerem'in bir tanesini, gördün mü?
Gördüm.
Tamamdır. Şimdi karşıya geçmemiz lazım.
Aa.
Karşıya da Türk atlayışıyla geçeceğim. Bak şimdi iyi izle. üç, iki, bir.
Ha, hadi.
Türk atlayışı. Hua! Aa!
Aa. <laughs>
Aa, çabuk yardıma gel çabuk. Köpeklerimle ben buradaki Keremleri dövemiyoruz.
Ay. Tamam geldim geldim. Hemen uçarak geldim. Şimdi onları ben de vuruyorum.
Vur şu manyak Keremleri, manyak Keremler.
Allah. Ya ölün artık. Ne kadar Aa!
Olamaz. E, şehit düştü Eda Su. Eda Su'nun kanı yerde kalmayacaklar. Alın lan, alın lan. Ulan köpeklerle atıldığımız bu macerada.
<laughs> Tamam, geri geldim, geri geldim.
Ha tamam, sıkıntı yok o zaman. Vallahi köpekler senin başını yaktı diyecektim az daha Eda Su.
Ya hayır, benle böyle konuşamazsın.
Tamamdır. Şimdi buradan ne yapacağız? Yukarı mı çıkacağız? Bak yukarıda bir tane boşluk var. Ama benim uçma yeteneğim yok. Senin var.
Gel. Dur. Bekle dur, ben uçuracağım hepimizi.
Tamam, köpeklere de dikkat et.
Üç. Tamam, üç, iki, bir.
Ha köpekler nereye gitti?
Ha?
Ha, tam buradalar. Uçmuşlar bunlar direkt.
Ah, geldiler geldiler.
Tamam dalın köpekler, dalın. Dalın şu Keremlere. Pislik Keremler.
Ulan bu ne kadar çok Kerem varmış ya. Bir ölün artık.
Hepsi de çok kaslı yani ya. Tek tek savaşmak çok zor bunlarla. Alın lan pislikler. Şuna da, şuna da, şuna da, şuna da, şuna da.
Hadi vuralım şunları da.
Uzaktan uzaktan öldürüyorum hepsini. Sen hiç merak etme Eda Su. Lan mermim bitti yine ya. Of.
Silahın var mı?
Silahım var. Sıkıntı yok. Gel hadi içeri giriyoruz Eda Su.
Tamam, sonuncuyu da öldürdüm.
Pastanın içine giriyoruz. Bak burada devasa bir pasta var. Hadi bakalım. üç, iki, bir.
İki.
İşte devasa köpekler burada.
Aa! Olamaz.
Şuna dalın küçük köpekler, devasa köpeklere dalın hadi.
Allah.
Al lan, al lan, al lan, al lan, al lan, al lan.
Yakıyorum hepsini ya.
Hadi hot dog sen de dal oğlum.
Ulan bu köpeklere ne olmuş böyle?
Bu köpekler şey olmuş yani, ultimate köpek olmuş.
Evet, kocaman olmuşlar ya, tiplere bak.
İki tane köpek öldü sonunda. Vur şunlara, vur şunlara.
İki tane kaldı. İki tane vuruyorum. Allah.
Ama bunlara mermimiz yetecek mi ama ya? Mermimiz yetmezse kaçmak zorunda kalırız bunlardan.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Olamaz, mermim bitti.
Ben halletmeye çalışacağım hepsini.
Yeterince mermin var mı Eda Su?
Hayır ama gel, biraz silahım var.
Dur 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 dur. At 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 at.
Al.
Tamamdır. Oy ben şimdi heh tamamdır.
Vaa.
Oh.
Temizledik mi burayı?
Her yeri temizledik vallahi köpekler sayesinde. Helal olsun. Hiçbir de bir şey olmadı bak, hepsi de gülüyor hala.
Evet.
O zaman
Çünkü onlar süper köpekler.
Evet, o zaman arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı da bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın ve de bay bay.
Hoşçakalın ve de bay bay.